Yok mu şöyle 100x, 600x, 700x bir metaverse projesi? Bak metaverse değil, metaverse projesi. Sabah sizlere Telegram grubu üzerinden bahsetmiştim. Dikkat etmeniz gerektiğini bahsetmiştim. Konuyla alakalı paylaşımını yaptım ama buradan bir de görsel olarak sizlere yani detaylı bir şekilde anlatayım. Kafanıza cuk diye otursun. Çünkü Telegram grubumuzda olmayan bazı arkadaşlar var. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım videomuza bir geçelim. Battle Knight bir metaverse oyunu arkadaşlar. Metaverse değil bakın, metaverse oyunu. Biz yabancıya para kaptırmayız. Biz Metaverse projemiz var zaten. BRN token. Bizim brn token Metaverse'üne yatırım yapacağız. Duyuyorum bazı arkadaşları brn token'la alakalı ileri geri konuşmaya başlamışlar. Lütfen rica ediyorum. Bizim yerli milli ultra milli Metaverse projemize laf atmayın. Madem çok biliyorsanız kendiniz çıkartın abi. Reklam parası alamadınız diye bunu yapıyorsunuz değil mi? Ya bence büyük ihtimalle ya siz reklam parasını alamadınız. Yani size reklam vermediler ondan siz bunu kötülüyorsunuz. Ya da yerli milli ultra milli olduğu için kötülüyorsunuz. Abi kötülemeyin. Yerli milli ultra milli dolandırıcı şeylere, kripto paralara, yerli kripto paralara lütfen birazcık şey yapalım. Destek olalım. Daha fazla kitleyi kazandırsın. Anladık. Adamlarla konuştum. <laughs> Diye sordum. Dedim ki şimdi proje hakkında bilgi verin falan. İşte adam anlat anlat övüne övüne söyledi, bitiremedi o projeyi. Sonra birazcık aşağılara doğru indim. Hani takım, hatta şurada takıma bastığınız zaman var. Şimdi takım alanına girdiğimizde dıdıdıdın, sahte şekilde üretilmiş 6 tane kişiyi gördüm. Şimdi bunların sahte olarak nasıl üretildiğini göstereceğim sizlere. Şimdi bu profillerin hepsi sahte arkadaşlar. Adama diyorum ki bak buradaki hesaplar sahte. Fake profil bunların hepsi. Diyor ki kardeş diyor gir diyor LinkedIn hesabından diyor bunları diyor kontrol et diyor. Ya LinkedIn hesabını yemişim. Hani hiç açmaya bile gerek yok. Yani LinkedIn hesabını yemişim. Bu hesaplar sahte hesaplar. Bunları nerede üretiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Generate.potos diye bir tane site var burada. Poto. İşte bunun farklı farklı varyasyonları var. Bir sürü var site. Giriyorsunuz bu siteye. Generate'e basıyorsunuz. Buradan ister kadın ister erkek hangisini istiyorsanız fark etmiyor. İstediğiniz birini seçiyorsunuz. Zaten seçtiğinizde bak şimdi mesela kadını seçelim. Hemen şurada dur yenile yapalım birazcık sayfayı. Şeye bastık. Burada random face diyor. Random face'e bastığımızda bize bir daha önce hiç olmamış bir tane yapay zeka üzerinden profil fotoğrafı ayarlıyor. Bu sol taraftan mutlu olmasını istiyorsanız, yaşını işte ne kadar olmasını istiyorsanız, ten renginden tutun, göz rengine her şeyine kadar ayarlayıp kendinize ait bir tane profili cuk diye oturtuyorsunuz. Son zamanlarda genel olarak yapılan dolandırıcılık sistemlerinden bir tanesi budur. Ama yerli milli, ultra milli coin'imizde bu yok. Hepsinin gerçekten profil fotoğrafları var. O yüzden şey yapıyorum. Bizim burada bir tane hesabımız var değerli arkadaşlar. Burada yapmanız gereken olay çok basit. Siteye kayıt olmak bile çok zor. 50 tane şey soruyor sana. Şifreyi bile çok diyor, güçsüz şifre diyor. Gittim kendim şeyden, random şifre oluşturucudan oluşturdum. Burada airdrop mevzusu var. Bakın hiç para yatırın demiyor. Tamam, para yatırmayın sakın buraya. Ama eğer alabiliyorsanız beleş airdroplardan sıyırmaya çalışın. İşte burada girdiğinizde sol tarafta airdrop mevzuları var. 1, 2, 3, 4 tane olayı yaptıktan sonra giriyorsunuz.
Twitter kullanıcı adınızı ve linki, ama burada Twitter link diyor, kullanıcı adını vermiş aşağı. Aşağıda Telegram link demiş, yine kullanıcı adı istemiş. Bunları yazdıktan sonra send'e basıyorsunuz, zaten yazıyor 1 ile 72 saat arasında, bazen işte 96 saate kadar da çıkabiliyor diyor. Size geri dönüş yaparlar. Ama bakın buradan beleşe airdrop kazanmaya çalışın. Anladınız? Metaverse oyunumuzla alakalı da sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.